İçindeki o boşluğu hissediyorsun. Bir parçan eksik sanki. Ama ne eksik tam olarak bilemiyorsun. Belki yıllardır arıyorsun. Belki ruh eşin nerede diye soruyorsun. Ama gerçek düşündüğünden çok daha farklı. Ruh eşi kapını çalmaz. Sen onu çağırmalısın. Ama sadece sesli değil, kalbinle, ruhunla, tüm varlığınla. Önce kendinle barışmalısın. Yaralarını sarmalayıp kendini sevmelisin. O sana yansır. Ne kadar hazır olursan o kadar yakın olur. Kendini ne kadar çok tanırsan o kadar net görürsün. Belki de beklemek değil, dönüşmek zamanıdır şimdi. Beklemek pasifliktir. Dönüşmek ise güçtür. Kendi ışığını yak. Enerjini yükselt. Çünkü evren o ışığı duyacak ve seni cevaplayacaktır. Unutma, ruh eşin seninle aynı titreşimde olan kişidir ve titreşimler birbirini çeker. Yani önce sen değişmelisin. Önce sen yükselmelisin. Ve sonra bir gün hiç beklemediğin anda bir bakarsın ki o zaten yanında. Ve işte o zaman anlarsın. Ruh eşi gelmez. Ruh eşi çağrılır ve çağrılan asla kaybolmaz.